Herkese yeniden merhaba. Yayınlara devam ediyorum. Ben de tatil falan yok ama sizlere çok çok bir, büyük bir teşekkürüm var öncelikle. E, çünkü Temmuz ayı televizyon reytinglerinin bile yerlerde süründüğü bir aydır. Ağustos on beşe kadar bu böyle devam eder. Sonra Türk milleti evlatlarının okulu ve telaşı içinde yavaş yavaş tatil havasından sıyrılır, normal hayatına döner ve e, tekrar gazeteler tiraj alır, e, reyting alır, e, televizyonlar vesaire. Şu anda hepimiz tatildeyiz. Bu bir gerçek e, ve bu gerçek çerçevesinde ben benim bu dönemde yayınladığım videolarımın e, izleyicisi binlerce insanımıza, izleyicime çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerimi heba etmiyorsunuz, ilgi gösteriyorsunuz. Yani denizden çıktınız, geliyorsunuz, aa Ardan Bey bir şey söylemiş, bir bakayım diyorsunuz. Çok sağ olun. Ve e, benim e, bu çabalarım e, tabii belirli oranda azalsa bile öyle e, çok fazla etkilenmeden e, izlenme anlamında devam ediyor. Gerçekten e, bundan da bu yaşta çok keyif alıyorum sizlerin bu nazik ilginiz nedeniyle. Konuya geçecek olursak, e, bu kanalı e, geçen yıl Mart ayı itibariyle canlandırdığım dönemde hatırlayacaksınız, Türkiye'nin gündeminde olmayan iki önemli sıcak bölgeye dikkat çektim. Bunlardan biri Yemen'dir, öbürü de Etiyopya. Etiyopya'nın Mavi Nil Nehri üzerine kurduğu o baraj ve o barajın zaman içinde Mısır ve Sudan'la Etiyopya'yı bir savaş noktasına götürme e, riski. Bütün bunları sizlere zamanından beri anlatıyorum ve gün gün haklı da çıktık. Yani sonuçta iş Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne geldi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir sorun çıkmay- sonuç çıkmayınca e, Sudan ve Mısır'ın Etiyopya'yı e, hem içeride Tigray bölgesinden hem de dışarıdan tehdidiyle bir noktaya geldik. Birdenbire Rusya ortalığa döküldü ve doğru da yaptı bence. Türkiye'de bir miktar öyle davranmalıydı. Habeş, Etiyopya'ya, Habeşistan diyordum, Etiyopya'ya e, sahip çıktı ve savaş riskini sıfırlattı bu sahip çıkma. E, sekiz Temmuz'da e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya temsilcisi Etiyopya'nın kendi ulusal egemenlik alanında e, yürüttüğü bir baraj çalışması nedeniyle savaş tehdidiyle karşılaşması halinde Rusya'nın Etiyopya'nın yanında yer alacağını resmen duyurdu. Bu Mısır'da büyük bir şok oluşturdu. Devamında on iki Temmuz'da Rusya ile Etiyopya savunma işbirliği anlaşması imzaladılar. Bu başka bir şok oluşturdu.
Ve böyle bir e, süreç yaşanıyor. Mısır'da şimdi herkes ayağa kalkmış vaziyette Rusya ile ilişkileri yeniden bir değerlendirelim diye. Bu sohbetin sonunda Rusya'nın neden Mısır gibi önem verdiği ve hatta Libya'da ittifak yaptığı bir devleti bir anda harcadığını da anlatacağım. Ama benim kaygım ülkem. Benim ülkem var. Türkiye. Türkiye'min karşısına adım adım gelmekte olan bir sorun var. Onu önce anlatmam lazım. O da şu. Daha önce söyledim. Bakın dedim, Türk Dışişleri. Bu olayı iyi takip edin. Bu olayın seyri yarın bir gün Arap milliyetçiliğine ve devamında da Fırat ve Dicle nehirlerinin paylaşılması meselesine gelecektir dedim. Dedim. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Bu dedim su meselesini e, Arap Birliği zemininde Mısır, Suudi Arabistan, Ürdün, herkes giderek bir Arap milliyetçiliği zeminine kaydırıyor ve zaman içinde de bütün sular meselesi büyük bir çatışma nedeni olarak karşımıza çıkacak dedim. Ve işler yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. Niye? Çünkü daha önce Mısır'dan ve diğer Arap ülkelerinden bu Mavi Nil'le ilgili yapılan bütün açıklamalarda hep bir alt başlık vardı. O da Arap dünyasının su sorunu, topyekün. Çünkü iddia edilen ve gerçekten de fiziki olan, var olan bir durum var. Şimdi Mavi Nil, Nil Nehri'ne Mısır gerçekten muhtaç. Yani Sudan da muhtaç, Mısır da muhtaç. Peki bu nehir nereden geliyor? Tam on bir ülkeyi dolaşıyor ama Etiyopya'dan geçiyor. Etiyopya Arap ülkesi değil. Fırat, Dicle, Mezopotamya, Irak, Suriye. Gerçekten bu nehirlere ihtiyaçları var ama doğduğu yer Türkiye. Ee, Ürdün suyunu yılda elli beş milyon metreküp İsrail'den alıyor. Irak'ın bazı bölgelerinin suyu İran'dan geliyor. Yani esasında şöyle bir durum var. Gerçekten Arap dünyası e, su sorununda e, çevresindeki Arap olmayan devletlerle sürekli bir anlaşma ve itişip kakışma durumuyla karşı karşıya. Ben bu gerçeği anlıyorum. Ama Türkiye gibi aklı başında devletler bu gerçeği zamanında anlamış oldukları için e, iyi kötü komşularıyla bir su rejimi oluşturmayı başarıyorlar ama bu o komşuları ila nihayet sonsuza kadar tatmin edecek mi? İşte benim sorunum bu. Nitekim bakın daha bu laflarımın sesi kısılmadan, hani eskiden yaz, yazdığımın mürekkebi kurumadan derdik ama şimdi tabii bir şey yazmıyoruz, söylüyoruz. O yüzden e, bu laflarımın sesi kısılmadan İki bakan Şam'da bir araya geldiler. Kim bunlar? Irak Su Kaynakları Bakanı Mehdi Raşid El-Hamdani ile Suriyeli mevkidaşı Tamma Raat. Bir Iraklı heyet kalktı, Irak heyeti Bağdat'tan Şam'a gitti. Üç gün oturdular, Fırat ve Dicle nehirlerinin rejimini tartıştılar. Ve bir ortak bildiri çıktı sonuçta. Bu bildiriye göre Fırat ve Dicle'den Türkiye tarafından aktarılan suyun miktarı konusunda günlük bilgi paylaşımı. Bu konuda ortak teknik komite kurulması, yani Irak ve Suriye, Fırat ve Dicle'den gelen, Türkiye'den gelen suyun e, takibi ve yapılandırılması konusunda ortak komite kuruyorlar. Türkiye'nin su politikasına karşı ortak siyaset üretimi. Bakın bizim bir su politikamız var. Biz komşumuza su aktarıyoruz. Zaten ne yapacağız? Hepsini baraja sığdıramayız. Aktarıyoruz ve güzel de aktarıyoruz bugüne kadar ama şöyle bir sorunumuz var. İkisi de savaş ülkesi. Açık konuşalım. İkisi de savaş ülkesi, yatırım sıfır. O yüzden tarımsal alanların sulama sistemleri batmış durumda. Sen oraya ne kadar su gönderirsen gönder Fırat'tan, Dicle'den olmuyor. Yetmiyor veya ye- olmuyor işte. Yani çünkü sonuç itibariyle bu insanların o kanalları, tarım alanlarını geliştirme programlarını falan uygulamaları lazım. yirmi yıldır savaşıyorlar. Yani kendilerini yaşatacak şeyleri bıraktılar, habire birbirlerini öldürüyorlar. Şimdi tabii iş biraz yavaş yavaş barışa doğru gidiyor. Yani Orta Doğu'da çünkü e, petrolün ve doğalgazın ömrü azaldı. Yani ekonomi, açık konuşalım yani e, bitiyor. Türkiye'nin de çok acele bir yeşil enerji master planı geliştirmesi ve özellikle güneş, rüzgarın yanında hidrojen enerjisine ağırlık veren bir politikaya yönelmesi gerekiyor ama bakalım göreceğiz. Yani şu anda öyle çok önemli bir işaret alamıyoruz. Geçelim. Ve bu iki ülke ortak işbirliği ve deneyim bölüşümü, su akışının azalmasından ortaya çıkan muhtemel zorlukları da e, bölüşme gibi bazı konularda e, anlaşmaya vardılar. Üç önemli konunun öne çıktığı söyleniyor. İki ülkenin Fırat suyunu bölüşmesi. Çünkü Fırat bir yerden geliyor Suriye'den, sonra Irak'a gidiyor. İki, Irak'ın Dicle suyunun çözülmesi ve sorunun çözülmesi ve Dicle Nehri ile bağlantılı bir yapılanma ve kıyıdaş ülkeleri olarak zararı paylaşma dediler. Şimdi e, bir de dipnot var, çok ilginç. Dur bakalım, takip edeceğiz. Dur, e, öyle. E, Irak aracılığıyla, Irak'la çünkü bizim ilişkimiz normal. Irak aracılığıyla bir Türkiye, Türkiye Suriye su e, buluşması, delegeler, heyetler arasında. Bu e, Suriye'deki rejimle Türkiye'nin temas kurma isteği olup olmadığını da bize gösterecek. Ne demek istediğimi anladınız. Ama böyle de bir hazırlık var. Ve e, ayrıca iki ülkenin Türkiye'ye karşı bir de stratejik işbirliğinin bu su konusunda oluşturulması e, düşünülmüş. Şimdi e, tabii bu e, Arap, iki Arap devletinin sonuç itibariyle Arap Birliği zemininde oluşan e, bu Arap milliyetçiliği, Arap su milliyetçiliği konusundaki işbirliğinin doğal sonucu bu. Ben bunların olacağını, bunların olacağını aylar önce söyledim. Gidin şu Addis Ababa'ya bir görüşün dedim. Sonra nereyle görüşürseniz görüşün. Neyse. Bakın e, Birleşmiş Milletler İnsani Yardım, İnsani İlişkiler ve İnsani Sorunlar Koordinatörlüğü ile Birleşmiş Milletler Suriye Alt Komitesi, ya bir sürü Birleşmiş Milletler unsuru bir araya geldiler. Geçen gün bir rapor yayınladılar. Bu rapor P K K Y P G yanlısı bir rapor olarak Birleşmiş Milletler'in kaydına geçti. Ne diyor raporda? Ee, çok açık ve net olarak Kuzeydoğu Suriye'deki Alauk, Alauk su istasyonundan Türkiye'nin bölgeye su aktarmaması yüzünden bir milyon insan, bir milyon insan susuz yaşamak zorunda kalıyor. Bakın Birleşmiş Milletler raporu ve e, bölgenin tek temiz su kaynağı olan o istasyonun durdurulması nedeniyle kirletilmiş kirli su içen binlerce insan özellikle Haseke bölgesinde hastanelik oldu, tedavilik oldu deniliyor. Türkiye bu rapora net bir cevap verdi. Dedi ki bak bir dakika, bir dakika dedi Birleşmiş Milletler. Sen Suriye'de yaşanılan, Suriye'de yaşanılan insani sorunları öyle parça parça ele alıp raporlayamazsın. Çünkü Suriye'de su sorunu bir tek Alauk'ta, bir tek Haseke'de, bir tek P K K'nın olduğu yerde yaşanmıyor. Suriye'de su sorunu milyonlarca insanın yaşadığı bir sorun. Bir defa dedi sen burada Olayı bölmüşsün, parçalamışsın ve e, Rojava bölgesi diye adlandırılan bir bölgenin bana lafını ediyorsun. Bir defa dedi bu raporu unut. Ama dedi evet orada bir sorun var o istasyonda, o su istasyonunda bir sorun var. Niye? Çünkü istasyonun elektriği P K K bölgesinden geliyor. Ve P K K yirmi altı Haziran'dan bu yana o bölgeye elektrik vermiyor. Hem elektrik vermiyor, hem suyun, su istasyonunun çalışmasını bu yolla engelliyor. Teknik elemanların geçişine izin vermiyor bazı bölgelerden. Hem de Birleşmiş Milletler'e gidiyor, Türkiye'yi bizi su vermeyerek cezalandırıyor diye şikayet ediyor. Şimdi bu bir tesadüf değildir. Diplomaside hiçbir şey tesadüf değildir. Hayatta da hiçbir şey tesadüf değildir. Bu Birleşmiş Milletler raporuna Türkiye'nin ilk kez su konusunda adının yazılması demektir. Ha adı yok raporda. Adı yok. Türkiye'nin direkt adı yok ama <laughs> Alavuk su istasyonu Türkiye'nin kontrol ettiği Resulayn'da. Adı yok ama Türkiye var. Şimdi bakın bu işler öyle durup dururken Birleşmiş Milletler'e falan birileri tarafından Amerika yapıyor bunu tabii. Yani P K K'nın gücü ne yani? Bu, bunu Amerika yapıyor. Birleşmiş Milletler'e diyor ki gidin o raporu yapın. Yani bu böyle. Öyle P K K'nın gücü yok ki Birleşmiş Milletler'e gel burada rapor hazırla diyecek. Geçelim. Şimdi e, bu şu demek, yani Türkiye biz senin su politikanı izliyoruz. Halbuki e, Bağdat Büyükelçimiz e, sağ olsun e, değerli bir adam. E, ben son gün dön günlerde e, bayağı e, Mehmet Ali Güney'i takip ediyorum. E, aktif de bir adam. E, dedi ki e, açıklama yaptı. Ya dedi e, esasında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunun e, ilgili kurumlara e, bölgedeki yani Fırat ve Dicle'den faydalanan ülkelerin su sorunu yaşamaması yönünde bütün tedbirlerin alınması emrini verdi dedi. Özellikle Irak'ın Irak'ın asla böyle bir sorunu olmamalı diye dedi, bize talimat verdi. Ve e, birkaç güne kadar, iki, iki hafta önce Irak'tan bir heyet Ankara'ya gitti. E, Dicle'nin suları konusunda bir toplantı yapıldı. Sonra şimdi bugünlerde de bayram günleri hatta Türkiye'den bir heyet Musul Barajı'ndan Basra'ya kadar Bütün o Dicle'yi Türkiye adına takip edecek, gidecek, bakacak ve sonra bir rapor hazırlayacak Ankara'ya, diyecek ki evet bu adamların bazı zorlukları var veyahut bazı zorlukları yok ama içinde bulundukları ortam yüzünden susuzluk çekiyorlar falan yani, ama Türkiye müthiş iyi niyetli, onu anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir ülke bulmuşsun, Birleşmiş Milletler'den darbe vuruyorsun. Neyse geçelim. Ee, Musul Barajı'ndan başlayacak bizim heyetin incelemesi, Basra'ya kadar gidecek. Ve sonra ortaya bir tablo çıkacak tabii. Ee, bu çerçevede de e, şey yapacağız. Ama Musul Başkonsolosumuz açıklama yapmış. Demiş ki Erbil ve civarında on altı yılın en düşük suyu yaşanıyor şu anda. Ya bayağı bu su meselesi arkadaşlar giderek bir savaş nedeni olabilir yirmi birinci yüzyılda iklim değişikliği nedeniyle. Ve nitekim, nitekim e, Büyük Başkonsolos diyor ki Kürt yetkililere, bizim topraklarımıza bu döneme kadar, yani ilkbahardan bugüne kadar düşmesi gereken yağmur yağış miktarının yüzde kırkı düşmedi. Yani biz kuraklık yaşıyoruz bir de bu bir yönden. Medya hiç bunları konuşmuyor. Yani habire çimler yapıp sulamalar <laughs> falan yapıyoruz ama arkadaşlar suyumuz azalıyor. Yani yarın bir gün duş alacak su bulamayacağız, içecek su bulamayacağız belki de. Çünkü iklim değişikliği böyle bir sonuç getirdi bütün dünyada. Bugün İran'ın Kuzistan bölgesi petrol bölgesidir ve halkı çok zengindir ha. Yani hiç öyle diğer bölgelere benzemez Kuzistan'ın halkının zenginliği. Halk sokakta. Niye biliyor musunuz? Su yok. Su yok. Halk sokağa dökülmüş. Geçenlerde çatışma oldu bir şehirde. İnsan öldü. Ee, İran yetkili e, güvenlik güçleriyle su yok. Rapor yapı yayınlandı. İran'a yağması gereken yağışın yüzde elli ikisi yağmamış. İnsanlar bazı ülkelerde, Orta Doğu ülkelerinde sokaklara dökülüyor su nedenleriyle. Anlatmaya çalışıyorum. Bu su meselesi çok büyük bir hikaye. Bizim Fırat ve Dicle'miz var, başka sularımız var. Allah'a çok şükür barajlarımız var ama birilerinin suyu olmadı mı da biz burada rahat edemeyiz. Bakın e, Naftali Bennett, Amerika, e, İsrail'in yeni başbakanı ilk ziyaretini gizlice Amman'a yaptı. Kral Abdullah'la yaptığı görüşmenin sonucunda tek anlaşma yaptı. Tek. bin dokuz yüz doksan dört Barış Anlaşması'na göre İsrail e, Metrekübü üç sentten e, Ürdün'e elli beş milyon metreküp su satıyor e, düzenli olarak. Buna elli milyon metreküp su ilave ettiler. Özel anlaşmayla, ek, ek anlaşmayla. E, e, niye? E, Ürdün'de su kalmıyor. Su yok. Ve sonra Naftali Bennett akıllı adam ha, bu şeye benzemiyor bu. Benjamin Netanyahu'ya benzemiyor. Çıktı dedi ki, tabii orada aşırı sağcılar hemen ne bu Araplara su mu verildi falan. Çıktı dedi ki arkadaş benim için dedi İsrail'in istikrarı eşittir Ürdün'ün istikrarı. Ben Ürdün'ü istikrarsızlığa bırakamam dedi. Adam akıllı. Biz de Irak ve Suriye'yi istikrarsızlığa bırakamayız tabii ki. Özellikle su konusunda. Bu nedenden e, bu meseleleri çok dikkatli izlememiz lazım. Çünkü Suudi Arabistan Arap Birliği zemininde bu milliyetçiliği kaşıyor. Şakkadanak çıktı Etiyopya'ya dedi ki ben Mısır ve Sudan'ın yanındayım. Onlar benim Arap kardeşimdir. Sen ayağını denk al, yarın bir gün biz de senin karşına dikiliriz dedi. Etiyopya ayakta. Ki e, Etiyopya-Mısır ilişkileri özellikle Etiyopya Başbakanı Ahmet Abiy'nin e, Eritre Savaşı'nda, Eritre Savaşı'nı sonlandıran ve barış, Nobel Barış Ödülü almasına neden olan anlaşma Cidde'de imzalandı arkadaşlar yani Cidde, Cidde. Yani Cidde Anlaşması bu ve e, bir ara Etiyopya ile Suudi Arabistan etle tırnak gibiydiler bu nedenden dolayı. Ama aynı Suudi Arabistan Arap milliyetçiliği çerçevesinde Nil meselesinde direkt olarak Etiyopya'nın karşısına dikildi. Ha, şimdi e, bu işler böyle gelişiyorsa bizim çok dikkatli olmamız, ordumuzu çok güçlü bir noktaya doğru taşımamız gerekiyor. Çünkü bu işler e, şaka götürmez. Su şaka götürmez. Petrol şaka götürür. Petrol yoksa petrolünüz işte biraz sıkıntıya düşersiniz falan filan ama sonunda parasını verir alırsınız. Parasını verdiğinizde alabileceğiniz bir suyunuz yoksa yanarsınız. Kelimenin tam anlamıyla. O da savaş nedeni olur. Bakın Rusya'nın Mısır'ı neden ortalıkta bıraktığını da söyleyeyim. Bunlar çok uyanık ya. Ay keyif alıyorum bunu anlatırken. Şimdi Türkiye'ye karşı o Doğu Akdeniz'de İsrail, Yunan, Rum ittifakı var biliyorsunuz. Ona şimdi böyle bu Birleşik Arap Emirlikleri'ne Mısır'da bağlandı ya. E tabi Mısır bağlanınca Yunan'a e, NATO'nun e, Karadeniz'de Rusya'ya karşı geliştirdiği e, deniz yeli, Sea Breeze, e, dev tatbikatına gözlemci olarak katılmış. Aynı zamanda Amerikan donanmasıyla da Doğu Akdeniz'de ikide bir İsrail falan filan açıklarında e, do, tatbikatlar yapıyor. Şimdi Türkiye'nin Sea Breeze'e katılması çok doğal. Çünkü Türkiye bir NATO üyesi. Yani bunun için Rusya bize niye katılıyorsun diyemez. Ama Mısır'a demiş. Arkadaş demiş, sen de ben Karadeniz'de Türkiye ile ilişkilerinin en kötü olduğu dönemde Karadeniz'de Rus ve e, Mısır donanmaları birlikte tatbikat yaptık. Senin ne işin var orada demiş. Bu Ukrayna meselesinden dolayı bana karşı yapılan bir NATO tatbikatı. Sen ne yapıyorsun orada demiş. Onun üzerine Etiyopya ile savunma işbirliği anlaşması imzaladı. Şimdi bak, dünyada çok uyanıklık iyi değildir. Bunu herkese söylüyorum, Ankara'dakilere de. Denge politikaları hoş bir şey değildir. Böyle denge, bon, menge, işte uyanık işler falan yapayım derken kantarın topuzunu kaçırırsanız en yakın bildiğiniz adamdan kazık yersiniz. Şu anda El Sisi yedi Mısır'dan kazığı. Ne işin var Karadeniz'de NATO tatbikatında Mısır olarak? Niye, ne geliyorsun yani? Derdin ne? Ha, Yunan'la falan filan. İşte buyurun, Yunan'la dost oldunuz. Ee, Rusya'yı kaybettiniz. Ben niye hep söylüyorum bir NATO ülkesi olarak Türkiye Montreux'ün Karadeniz'deki o rejimini sonuna kadar korumalı diye, işte bundan dolayı söylüyorum. Bunu yaptığınız zaman Karadeniz'deki o rejimi iyi korursanız, orayı sorgulatmazsanız NATO ülkesi olmanıza rağmen Rusya ile ilişkileriniz e, inişli çıkışlı olmaz. Libya'da ve Suriye'de karşı karşıya kalsanız bile sonuç itibariyle oturup konuşacağınız bir kuzey komşunuz olur. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah böyle gidecektir. Su meselesi, Fırat ve Dicle, muhtemel su savaşları. Hem burada konuşacağım, hem uzmanlarıyla değerlendireceğim, hem de M beş savunma ve strateji takip edin. Ee, orada da e, genel yayın müdürü olarak bu konuya ağırlık vereceğim. Biraz lafı uzattım, kusuruma bakmayın. Kalın sağlıcakla, bayramınızı sonra kutlayacağım. Bayramda da yayınım devam edecek. Hoşça kalın.